Arkadaşlar merhaba. Videomun yüklenmesine biraz var. Çok yavaş yüklüyor. Neden böyle oluyor bilmiyorum ama ben de bu arada banyoyu bitirdim yeni. Şimdi kendime bir kahve molası verdim. Biraz dinleneceğim. Sonra tempoya devam. Bir yandan da hayvanlarımı doyuruyorum içeri dışarı. Mayacığım orada. Mayacığım, mayacığım tavuğunu yedi. Sonra üç beş kedi gelmiş bekliyordu. Bu minnak en sona kaldı. Güçlü olan her zaman önce yer avını. Evet, buralar böyle kirleniyor mesela. Ee, su kaplarında su kalmamış işte. Yiyorlar, yesinler. Afiyet olsun. Temizlerim, hiç sorun yok. Böyle boş boş insanlarla uğraşacağım ama konuşacağım ama. Öyle böyle çok mutluyum be. Öf vallahi. Dünya varmış be. Dünya varmış, dünya.